Merhaba sevgili yaylar ve yükselen yaylar, ay burcu yay olan sevgili dostlarım, nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Her şey o güzel gönlünüze göre olsun. Bugün sizlerle birlikte aklınızdaki kişinin sizinle ilgili derin bilinçaltına bakacağız sevgili dostlar. Lütfen sizler de o güzel enerjilerinizi gönderin, odaklanın, hep birlikte açılımımıza başlayalım. İlk önce aklınızdaki kişinin mevcut enerjilerinden başlayacağız sevgili dostlar. Elbette ki abonelerime abone olacak ve etkileşim bırakacak olan tüm canlara niyetle ee, bir bakalım mevcut enerjilerinde neler var aklınızdaki kişinin. Zamansız zamana niyet ediyorum sevgili dostlar. Bu arada haftalık burç yorumlarınızı ve genel etkilerini merak ediyorsanız Ee, onu da yine bu kanalımda, videolarımda bulabilirsiniz sevgili dostlar. Hadi bakalım Bismillah diyelim. İlk önce mevcut enerjilerinden başlayalım. Bakalım şu anda nelerle uğraşıyor aklınızdaki kişi. Ee, bu arada benden özel danışmanlık almak isterseniz sevgili yaylar beş yüz elli bir sekiz yüz yetmiş üç yirmi yetmiş üç nolu telefondan WhatsApp yoluyla ulaşabilirsiniz. Şöyle yapalım. Bakın burada gerçek aşkım dedi sevgili dostlar. Detaylandıracağız. Şimdi e, yalana maruz kaldığından bahsediyor. Hayatında e, gerçek sandığı şeylerin e, belki de doğru olmadığını fark etmiş olabilir. E, çünkü bu yalanla birlikte bir yol ayrımına gireceğini ya da girdiğinden bahsediyor. E, bir şeyleri fark etmiş, arkasından çevrilen işleri fark etmiş olabilir. E, ve e, gerçek hayatında e, manipüle ediliyor olabilir, e, narsist kişiler olabilir. Bunlarla bir mücadele içerisinde olduğunu söylüyor. Öte yandan çevrenin etkisiyle, e, etkisinin onun üstünde çok büyük e, bir baskı yarattığından bahsediyor. Gerçek aşkım dediği birisi var sevgili dostlar. E, aklınızdaki kişinin, bakın gerçek aşkım diyor. Gördüğünüz gibi bu kişiyi inanılmaz özlediğinden bahsetti. Çok fazla arzuluyor, bu kişiyi düşünüyor sevgili dostlar. Eee Burada e, hayatında e, bazı düşmanlıklara maruz kalmış olabilir. Zaten yalan kartıyla da geldi bize burada. O yüzden şu anda sükunetini koruduğunu söylüyor. Bir sessizlik içerisinde. E, dengesi bozulmuş sevgili dostlar. Kaçmak istiyor. E, böyle kaçmak istediği enerjilerde. E, fakat e, sevgisiz ve ilgisiz olduğunu da, şefkatsiz de olduğunu, e, bu duygulara çok fazla ihtiyacı olduğunu, bu duygulardan maruz kaldığından bahsediyor. Harekete geçmek istiyor ama şu anda sakin ve sükût dedi sevgili dostlar. Evet, harekete geçecek ama şu anda değil ee, dedi. Daha çok böyle bir izdiva gibi yaşadıklarından dolayı e, böyle bir sessizlik, izdiva içerisinde geldi aklınızdaki kişi. Peki efendim, hemen bilinçaltına bakalım şimdi sizler için. Bakalım ne söyleyecek sevgili yaylar aklınızdaki kişi. Sizinle ilgili bilinçaltına bakıyoruz. Hadi bakalım. Tam da şu anda an itibariyle sizinle ilgili bilinçaltına. Neler var, nasıl çalışıyor bakalım bilinçaltında bu kişi. Bismillah diyelim. Asa asıyla geldi. Asa ikilisi, İmparator, Tılsım şövalyesi, kupa beşlisi, kupa kralı, vay vay. Aşıklar kartı, Joker, tılsım altılısı. Devam ediyorum. Yıkılan kule, kupa şövalyesi, kupa altılısı, kupa sekizlisi ve kılınç kralı dedi. Evet, hadi bakalım şimdi detaylandıralım. İlginç. <laughs> Şimdi sevgili yaylar, bu kişi e, sizin çok çok fazla tutkulu bir insan olduğunuzu söylüyor. Yani tutkuyla hareket eden, e, tutkuyla işte yeni başlangıçlar yapan birisi olduğunuzdan bahsetti. Burada öte yandan e, nasıl diyeyim, çok fazla böyle e, arada kaldığınızı, işte adım atarken evet çok tutkulusunuz ama adım atarken böyle ikilemlerinizin olduğunu söyledi. Belki de aslında e, karşı taraf sizi bir imparator enerjisiyle görüyor ama aslında o bir imparatordur, imparatoriçedir. E, ama e, bunu daha kendisi bile bilmiyor diyor olabilir şu anda. <laughs> Lütfen herkes durumuna göre alsın sevgili yaylar. Öte yandan e, burada e, sabırlı bir insan olduğunuzu da söylüyor. Bakın burada kupa kraliçesi ve kupa kralıyla geldi. Yani aranızda inanılmaz uyum olduğunuzu e, bundan bahsediyor. Duygularınızın birbirinize karşılıklı olduğunu, aranızda çok güzel bir uyum olduğunu, birbirinizi hissettiğinizi e, bu şekilde geldi. E, çok fazla sevgi var burada sevgili dostlar. İki taraf içinde. Yani ben de seviyorum, o da seviyor. Bizim duygularımız gerçekti. Biz gerçek bir şey yaşadık şeklinde geldi. Öte yandan sizin yokluğunuzu çok fazla hissediyor. Onu söylüyor ve e, gerçekten e, burada işte gerçek aşkım o benim. Gerçek aşkı ben onunla yaşadım.
Saf sevgiyi onda buldum. Sevginin, aşkın ne demek olduğunu e, onda anladım dediği durumlar içerisinde. E, burada e, bu kart bize üçüncü kişilerden de bahseder sevgili dostlar. Durumunuza göre alın. E, üçüncü kişiler de bu ilişkiye girmiş olabilir. Bundan da bahsediyor olabilir. Bu kişinin bilinçaltında yeniden başlatma enerjisi var sevgili dostlar sizlere. Somut bir adımla gelmek istediğini söylüyor. Ee, size somut, yani elle tutulur, gözle görülür, ee, sizin ondan bekledikleriniz neyse bunları da bildiğini, buna göre size geleceğini söylüyor. Daha net olacağından bahsediyor. Ee, evet, bu ilişki aniden beklenmedik bir sebepten dolayı yıkılmış. Ee, belki de bu kişi üçüncü kişileri tercih etmiş olabilir. Üçüncü kişiler yüzünden bu ilişki bitmiş olabilir ama hiç beklenmedik, yani sizin beklemediğiniz bir şekilde bitmiş aslında. Bundan bahsediyor ama diyor ben e, gerçekten bakın pişmanlığı var kesinlikle, e, sizinle alakalı bu ilişkide pişmanlığı var. Sizinle yaşadığı mutlu günleri çok fazla özlüyor. Tekrar mutlu olmak istediğini söyledi sevgili e, yaylar. E, sizin istediğiniz gibi size gelmek istediğini söylüyor. Fakat sizin de kendi hayatınızda bir kılınç kraliçesi olduğunuzu, yani e, araya soğuk enerjiler, çok böyle soğuk duruyor olabilirsiniz bu aklınızdaki kişiye ya da sizi öyle görüyor olabilir. Ee, işte sizin kendi hayatınızda kendi hedeflerinizin olduğunu, oralara odaklandığınızı, e, bu, bu insanı bir daha belki de kabul etmeyeceğinizi, e, o yüzden e, bu şekilde düşündüğü için sizi e, pişmanım, gelmek istiyorum ama e, şu anda sizi bu şekilde gördüğü için adım atma durumu söz konusu değil. Öyle böyle bir adım bekliyorsanız. Çünkü kişi daha sizi böyle görüyor sevgili dostlar. Evet, bilinçaltı, derin bilinçaltında sizinle ilgili bu şekilde geldi. Sizin açılımınız bu yönde oldu sevgili yaylar. Peki karşınızda olsa size ne söylemek istermiş, ona da bir bakalım. Hayatımda değişiklik istiyorum dedi. Bakın yol ayrımıyla gelmişti kendi mevcut enerjilerinde. Gerçekten bunu yapacağın, yapacak ya da belki de şu anda yapıyor da olabilir sevgili dostlar. Hayatını değiştirecek bu kişi. Bakın yol ayrımı, yol. Hayatını değiştirecek. Ee, devam edelim.
Bakın içinde bulunduğumuz durumdan ikimiz için savaşıyorum. Bir gayreti var arkadaşlar. Bir çabası var bu kişinin ve e, siz bunu bilmiyorsunuz. Size göstermiyor, size söylemiyor belki ama e, bu bilinçaltında, yani kendi hayatında bu savaşı, bu gayreti e, sizin için de verdiğini, yani ikiniz için verdiğini söyledi. Devam edelim. Işığıma ışık katıyorsun. Seninle ben yüceliyorum dedi. Evet, bu kişi gerçekten sizin yanınızda yüceldiğini hissediyor. Ee, bu kişiye böyle bir enerji veriyorsunuz sevgili dostlar. Kendi o güzel enerjiniz muhtemelen ona geçiyordur. Anlayışın altında eziliyorum. Çok erdemlisin diyor. Gerçekten bu kişiye çok fazla anlayış göstermiş olabilirsiniz. Ee, sizin inanılmaz erdemli ve anlayışlı bir kişi olduğunuzu düşünüyor sevgili yaylar. Evet efendim, açılımımız bu yönde geldi sizler için sevgili dostlar. Uyumlanmak isterseniz abone olmanız ve etkileşim bırakmanız yeterli. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Kolektife şifa olsun. Uyanları alın, uymayanları evrene gönderin efendim. Sağlıcakla kalın.